Ya sen kime çekmişsin? He? Ne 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 çekmişsin? Ne ailene çekmişsin? Bu suratın <laughs> Allah'ın cezası seni. Hadi görüşürüz, tamam? Kendine kadar bak. Bu gördüğünüz bütün ölüler bu yoldan geçmişler arkadaşlar. فَكَشَفْنَا عَنْكَ غِطَاءَكَ فَبَصَرُكَ الْيَوْمَ حَدِيدٌ. Andolsun sen bundan evvel gaflet uykusundaydın derken biz senin perdelerini kaldırdık. Artık senin gözlerin keskindir denilir. Saat gece kaç? Gece üç değil mi? Haydi gidelim. Bunların her birinin birer arzuları vardı. Komşuları, akrabaları, yakınları vardı. Kimi diyordu ki ben Süpermen'im. Kimi diyor ben buradan ta dağın o bir ucuna kadar çıkabilirim. Kimi de diyordu ki ben arka takla bile atabilirim. Ama bak, hepsi bir hayal gibi, bir serap gibi. Sanki bu dünyaya hiç gelmemiş gibi ve onlara hiçbir şey de kalmadı geri. Onlardan bir ses duyabiliyor musun? Ya da onları işitebiliyor musun? Onlar bu dünyaya bir kere geldiler. Onlar ruhlar aleminden geldiler. Onlar çok şerefli, çok yüce kişilerdiler. Lakin insan, Rabbim beni geri döndür. Allah, hayır. Bu söylediği boş laftan ibarettir. Ta dirileceği güne kadar. Bir de bakarsın bir anda kimse gelmez arkandan. Tek başına gidersen çoklu sandığın dünyadan. Kabir senin evindir, yılan akrep yeridir. Çok güldüğün dünyada ağlama meskenindir. Günah işler durursun, Allah'ı unutursun. Böyle gitsen kendini haviyede bulursun. Kabir senin evindir, bura gurbet yeridir. Anıldığın dünyada unutulmuşların yeridir.